Sadece Kızören Obruğu değil, bölgedeki birçok obruk sulu idi geçmişte. Örneğin Çıralı Obruğu yine hemen Kızören Obruğu'na oldukça yakın bir obruk. Buralarda yeraltı seviyesi 80'li yıllara kadar çok çok yukarıdaydı. Hatta devlet su işlerimiz Tımraş Obruğu'nda, Kızören Obruğu'nda su alma yapıları oluşturup oradan su üretip sulama için de kullandırıyordu. Ama şu anda gittiğiniz zaman göreceksiniz ki oradaki su alma yapısı askıda. Yani yeraltı suyu oradan daha aşağıya düşmüş. Hatta oradaki su alma yapısına dikkat ederseniz 20 metrelik bir boru var suyun içerisine malzeme alabilmek için, suyu alabilmek için pardon. Bunu daha boru askıda kalmış vaziyette. Yani bu biraz önce söylediğimiz yeraltı sularımız 40-45 metre düşüyor tezinin en önemli göstergelerinden, kanıtlarından bir tanesi. Çıralı Obruğu geçmişte oldukça yukarıda su yüksekliği varken şu anda tamamen kurumuş vaziyette ve obruğun tabanında yeni bir obruk da oluşmaya başlamış. Yani oluşan obruğun içerisinde yeni bir obruk oluşmaya başlamış. Yani bunlar yeraltı suyunun ciddi bir şekilde çekildiğinin göstergeleri.
Bu havza içerisinde yeraltı sularının akım yönü genellikle güneyden kuzeye Tuz Gölü'ne doğru. Bütün havza Tuz Gölü dahil olmak üzere şu anda yıllık zaten aldığı yağış Türkiye ortalamasının çok çok altında. Yarısından bile az. Bölgedeki yağış değerlendirmesini dünyadaki hani yağışlık indeksiyle karşılaştırdığımız zaman çöl şartları hakim. Kızören Obruğu için söylememiz gereken şey şu: 1988'de işte sadece yüzeye birkaç metre yakınken şu anda yüzeyden 30 metre derinde. Yani sadece Kızören Obruğu özelinde söylediğimiz zaman asgari bir 28 metrelik bir su düşümünden söz ediyoruz. Ki burası havzanın kuzeyinde bir bölge. Havzanın daha güneyinde Karapınar çevresinde çok daha fazla düşümler var. Yani havzadaki yeraltı suyu akımı Karapınar'dan, Akören'den, Çumra'dan kuzeye Tuz Gölü'ne doğru. Eğer biz bu şekilde kullanmaya devam edersek bir gün susuz kalacağımız gerçekliğiyle karşı karşıya olacağız. Dolayısıyla şu anda tedbirlerin acilen alınması gerekiyor. Alınacak tedbirlerde su kullanımının mutlaka kontrollü, tasarruflu, verimli olması üzerine olmalı. Çünkü yağışı artırma şansımız yok. Oradaki jeolojik yapıyı değiştirme şansımız yok. Meteorolojik koşulları değiştirme şansımız yok. Kontrol edebileceğimiz tek bir şey var: yeraltı suyu kullanımı.